Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gizem Şahin. Bugün annem hasta olduğu için sizlere ben eşlik edeceğim. Bugün sizlerle birlikte çok nefis zerdeçallı, böyle portakallı nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Buyurun tarifimize geçelim. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle burada üç adet yumurtam var. üç adet yumurtamı kıracağım. Arkadaşlar bazen böyle şefler tek eliyle kırıyorlar. Ben hiç beceremiyorum. Çok denedim. Ama maalesef hep kabuğunu içine, içine düşürdüğüm oldu. O yüzden iki elle kırıyorum. Benim annem de tek elle kırıyor ama bir türlü ondan öğrenemedim. Şöyle hızlıca kırıyorum. Yumurtalarımızı zaten biz önceden yıkamıştık. Ben yine de bir ellerimi yıkayıp hemen geliyorum. Evet, şimdi burada bir buçuk su bardağı toz şekerim var. Onu da yumurtamın üzerine döküyorum. Ve bunu bir güzel çırpacağız. Biz şimdi burada kaydım, kaydımızı donduruyoruz. Sizi rahatsız etmemek adına. Hemen çırpıp geliyorum. Yumurta ve şekerimizi güzelce çırptım. Şimdi içerisine iki yüz gram margarinim var. Bunu erittim. Ondan sonra da soğumaya bıraktım. Eritip soğuk kullanıyoruz. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bunu içerisine döküyorum. Burada da yarım orta boy çay bardağı sıvı yağım var ve bunu da içerisine katıyorum. Bunları bir güzel çırpıyorum. Şimdi yağımızı döktükten sonra da yaklaşık bir dakika kadar ben çırptım. Şu anda e, burada yarım su bardağı kadar yoğurdum var ve onu ayrı bir kasenin içine alıyorum. Bunları ayrı çırpacağız. Yoğurdum gelmiyor. Şöyle iyice sıyırıyorum. Mutfakta bir şey israf etmiyoruz. Burada bir paket kabartma tozum var. Onu da içerisine alıyorum. Ve bir çay kaşığı da silme olacak şekilde karbonatımız var. Dolu dolu atmıyoruz. Böyle e, silme olacak şekilde atıyoruz. Bunları da çırpabilirsiniz. Ben kaşık yardımıyla çırpacağım. Siz isterseniz mikser ya da çırpıcı kullanabilirsiniz. Bunları bir güzel çırpıyoruz. Ondan sonra da bu e, yağımızın, karışımımızın içerisine alacağız. Ben mutfağa girmeyi çok seviyorum. Sizler de seviyorsunuzdur umarım. Ben genellikle böyle tatlı, kurabiye, pasta falan yapmayı çok seviyorum. Ee, sizler neler seviyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Bunu böyle iyice çırpacağım.
Evet, iyice çırptım. Bunu karışımın içerisine alıyorum şöyle. Ve bunun üzerine de burada e, portakal rendesi var. Rendelerken dikkat edin. Bunu böyle içerisine alıyorum. Bir portakal rendesi kullandık. Burada da bir çay kaşığı zerdeçalımız var. Zaten adından da anlaşıldığı gibi portakallı zerdeçallı kurabiye yapıyoruz. Bunu da katıyorum içerisine. Ve bunları bir güzel tekrardan çırpacağım. Şimdi malzemelerimizi güzelce çırptım. Artık bu aşamada e, çırpıcıya, miksere ihtiyacımız kalmadı. Bunu şöyle kenara alıyorum. Arkadaşlar rengi böyle çok güzel sarı oldu. Zerdeçal ve portakal kattığımız için çok güzel bir renk aldı. Benim de üstümde sarı var. Çok güzel uyumlu olduk. Şimdi içerisine unumu azar azar katarak çok güzel bir hamur yoğuracağım. Şöyle azar azar ilk başta biraz katayım. Hamur yoğurmayı da çok seviyorum. Ona şekil vermeyi de. E, böyle oyun hamuruyla oynar gibi oluyor. Çok eğlenceli. O yüzden siz de e, çocuklarınızı, küçük çocuklarınız varsa mutlaka onları mutfağa alıştırın. Mutfakta onlarla birlikte vakit geçirerek güzel aktiviteler yapabilirsiniz. Ben o yönden çok şanslıyım. Annemi biliyorsunuz zaten. Onunla beraber sürekli mutfakta e, kekler, pastalar yapıyoruz. Küçük yaştan beri yaptığım için çok zevk de alıyorum ben. Ondan çocuklarınız da bu yönden çok güzel aktivite olabiliyor. E, kurabiye şekillerini verirken onların hayal gücünü de geliştirebilirsiniz bu yönden. Şimdi güzel bir hamur yoğuracağım. Hazır böyle e, sömestr tatiline girmişken de e, kendi çocuklarınızla mutfağa girip yapabilirsiniz. Hatta onlar da böyle anneme babama yaptım, hatta dedelerine işte götürsünler, e, size özel yaptık diye çok mutlu olurlar. Ben kendimden biliyorum arkadaşlar. Annemle küçüklükten beri hep mutfağa giriyordum. Daha okula girmeden böyle annem mesela kek yapsın hemen yanında dururdum. O da sağ olsun hep beni içine sokardı. Hiç böyle itiraz etmezdi ya da işte e, bazı anneler oluyor aman çocuğum girmesin aman mutfakta alacak e, gibi şeyler yapıyordu. Benim annem o yönden değildi. Ben yapıyordum, böyle babam da çok seviyordu. Hatta böyle babamın aa kızım bana kurabiye yapmış işte ya da bak işte kızım çok güzel yapmışsın demesi çok hoşuma gidiyor. Hala da diyor böyle hep ellerine sağlık işte çok güzel olmuş benim kızım yapmış gibi. Sürekli çok seviyor, beğeniyor da. Böyle çocukken yani şu anda da övgü almak insanı mutlu ediyor.
Ee, ben küçükken e, dedim bu arada, neyse bunu kısalım. Ben küçükken böyle baklava da açardım. Ben böyle küçük küçük minnak minnak açardım. Annem onları büyütürdü. Kendim böyle nişastaya bulardım. Bu çok hoşuma giderdi böyle mutfakta e, baklava açmak ya da böyle kurabiyelere şekil şekil vermek. Ben renk renk böyle şekil şekil desen verirdim. E, tabii kalıplarla verirdim, kalıp dışı verirdim. Böylelikle el becerim de gelişmiş oldu benim. E, güzel bir hamur yoğurmaya devam ediyoruz. Yalnız buna biraz daha un ihtiyacı var. Unum kalmadı. Hamur yoğurmaya böyle iyice devam ediyoruz. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi tekrar bir toparlayacağım. Ben de annem gibi sizi düşünerek un ölçüsünü ölçtüm. altı su bardağı un artı bir yemek kaşığı daha un ekleyerek rahatlıkla hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Ama siz yine de göz kararlı yoğurun. Çünkü e, yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne değişiklik olabiliyor. Şöyle son bir böyle toparlıyorum. Şöyle elime alacağım. Arkadaşlar görüyor musunuz rengine, böyle dokusuna bakın. Çok böyle hafif böyle ele yapışmıyor, böyle yumuşacık tatlış bir hamurum oldu. Rengi doğal, hiçbir böyle e, e, gıda boyası kullanmadan bu sarı rengi elde edebiliyorsunuz. Zaten zerdeçal buna bu rengi veriyor, portakal da. Böyle çok yumuşak, şahane bir hamur yoğurdum. Ellerime sağlık, sizin de ellerinize sağlık bu arada. E, kolaylıkla deneyebileceğiniz bir tarif. Şimdi bunu çok elde tutmadan hemen e, bunu şekil vermeye geçelim. Öncelikle burada e, yağımız var. Çok az yağ kullanacağız ki böyle çok rahatlıkla bir şekil verelim diye. Şimdi hamurumuza şekil verme zamanı. Mandalina büyüklüğünde bir hamur alıyoruz. Elinizi mutlaka yağa batırın arkadaşlar. Yoksa e, rahat şekil veremezsiniz. Şöyle ben yuvarlak halinde yuvarlayacağım. Hamurumuz bu arada çok güzel olmuş arkadaşlar. Gayet e, rahatlıkla şekil verebilirsiniz. Burada damla çikolatam var. Siz isterseniz damla çikolata katmak zorunda değilsiniz. Ama ben kullanacağım. Hem damla çikolatayı çok seviyorum hem de ayrı bir lezzet katıyor. Şöyle ben üçer üçer tane koydum. Siz isterseniz e, dört ya da işte üzerine gelecek kadar kullanabilirsiniz. Ben şimdi e, hamuruma şekil vermeye devam edeceğim. Sonra da yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzel kızarana dek pişireceğiz. Sonra görüşürüz. Evet, kurabiyelerim çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum.
Siz de fırından çıkartırken dikkatli olun. yirmi beş, yaklaşık yirmi beş dakikadır pişti. Şöyle çok güzel altı, üzeri altı kızardı. Çok sıcak ama ben yine de, e, sizin için böleceğim. E, dikkatli böleceğim. Şöyle içini göstermek istiyorum. Sıcak arkadaşlar, elinizi yakmayın. Şöyle içini göstermeye çalışayım. E, çok sıcak olduğu için elim yanıyor, gösteremiyorum. Kusura bakmayın. E, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir tarif yaptık. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. E, ben daha önce de ben daha önce de yapmıştım ve tadını çok beğeniyorum. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.